Microsoft Excel eğitimlerine hoş geldiniz. Microsoft Excel'de özet tablolar oluşturarak uzun listelerinizdeki tabloların özetini çok rahat ve hızlı bir şekilde oluşturabilirsiniz. Örneğin elimizde yıllık bir satış listemiz var. Tarihlere göre temsilcilerimizin hangi ürünü ne kadar ve sattığını ve ne kadar kar ettiğini gösteren bir tablo var. Şimdi acaba hangi temsilci toplamda ne kadar kar etmiş sorusunun cevabını özet tabloyu kullanarak çok rahat bulabiliriz. Bunun için özet tablo oluşturmak için yapmamız gereken, tablonun içinde herhangi bir alana tıkladıktan sonra ekle sekmesinde yer alan sol köşedeki Pivot Table seçeneğine tıklamaktır. Pivot Table'a bir kez tıklayalım. Hareketli karıncalar tablomuzun doğru başlıklarını ve doğru kenarlarını gösteriyor. Özet tablo oluşturabilmek için arkadaşlar her sütunun mutlaka bir başlığının olmak zorundadır. Bu şekilde başlıklarımız tam, aralığımız tam ve yeni çalışma sayfasında tamam diyoruz. Karşımıza özet tabloyu oluşturacağımız alan geliyor. Burada yapmak istediğimiz neydi? Temsilcilerin toplam kar değerlerini buldurmak. Temsilci ifadesini tutuyorum. Satırlar yazan yere getirip bırakıyorum. Bakın temsilci ifadeleri buraya geldi. Toplam kar değerlerini tutuyorum. Değerler yazan yere getirip bırakıyorum. Sol butonla beraber. Toplam karlarımız da geldi. Şimdi buradaki rakamların üzerine sağ buton numara biçimi diyelim. Buradan da sayı binlik ayracını kullan diyerek rakamları da binlik basamaklarına ayıralım. Bu şekilde özet tablomuzu rahatlıkla oluşturabiliriz. Şimdi başka bir ürün yapalım. Örneğin ürünlerin toplam satış tutarlarını bulduralım. Bakın şu sütun ve şu sütundan yararlanarak. Bunun için de ekleden özet tablo diyorum tekrar. Birinci adımda tamam diyorum. Ürün ifadesini satırlara getiriyorum ve satış tutarını da toplam değerlere getirip bırakıyorum. Benzer şekilde sağ buton numara biçiminden hemen sayı ve binlik ayracını kullan diyelim. Bu şekilde bakın hangi üründen ne kadarlık satış yapılmış bunları bulduk. Son olarak da hangi üründen, örneğin hangi temsilci hangi üründen ne kadarlık satış yapmış bunu bulalım. Bakın hangi temsilci hangi üründen ne kadarlık satış yapmış. Bunun için de tekrar ekle özet tablo. Birinci adımda ileri. Ürün ifadesini satıra alıyorum. Temsilci ifadesini sol butonunu tutup yukarı alıyorum. Ve satış tutarı ifadesini de toplam değerlere yazan yere getirip bırakıyorum. Bu şekilde bakın hangi üründen kim ne kadar satış yapmışı rahatlıkla bulabiliriz.